Herkese selam yepyeni bir videodan. Evet, yine e, çocuklarla beraberiz. Daha önce bir videomuz olmuştu Bade ve Yağmur'la. Ama bu kez aramızda biri daha var. Dila da aramızda. Birazdan Dila'yı da tanıyacağız. Peki tekrar dönelim. Bade, Yağmur, Dila kimdi? Tekrar onlara soralım, kendilerini tanısınlar. Öyleyse video başlasın. Hemen Yağmur'la başlayalım. Yok, Bade ile başlayalım. Bade, yanımızda Yiğit Berke de var bu arada. Hemen ee, Bade ile başlayalım. Merhaba Bade. Nasılsın?
İyiyim.
Daha önceki videoda okula başlayacağını söylemiştin. Okul başladı mı? Nasıl gidiyor?
Evet, başladık. Yağmur'la birlikte aynı okula gidiyoruz. Ama sınıflarımız ayrı ayrı.
Evet. Evet. Peki, e, memnun musun gidişattan?
Evet, memnunum.
Peki, çok güzel. Peki bu sefer mikrofonu Dila'ya verelim. Kendini tanısın biraz. Merhaba küçük hanım. Mikrofona konuşur musun? Adınız nedir?
Dila.
Soyadınız?
Bakır.
Dila Bakır. Siz anaokuluna mı gidiyorsunuz?
Evet.
Peki nasıl gidiyor anaokulu? Güzel mi? Anaokulunda neler öğreniyorsunuz?
Ee, e, park.
Evet.
Ee, sonra kahvaltı, oyun ve Öğlen
Evet. Evet.
Şarkı söyle.
mi? E, öğle yemeği, e, uyku.
Evet. Peki orada öğrendiğin şarkılardan bir tane birazcık mırıldanabilir misin?
Evet.
Bir tanesini alalım. Lütfen sessizlik. Bir tane şarkı alalım.
Şarkı söyle. Şarkı söyle.
Lang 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 samsa gebe cidir gündür evden gün babam ebe güme cidir. Ebelerin ilacıdır ebe güme cidir şeker ilacıdır ebe güme cidir.
Evet, Dila'yı tebrik ediyoruz. Yağmur'a dönüyoruz. Yağmur konuşuyor. Merhaba Yağmur.
Merhaba. Merhaba.
Ee, nasılsın?
İyiyim.
Peki okul nasıl gidiyor? En son okulda kalmıştık.
İyi gidiyor.
Ee, okuma yazma öğreniyor muyuz?
Evet.
Ee, bu arada üç kuzen yan yanayken soralım. Kızlar anlaşabiliyor muyuz? Nasıl anlaşabiliyor musunuz? Bazen küçük tartışmalarınız oluyor mu?
Ben sen. Evet.
Ama birlikteyken çok eğleniyorsunuz sanırım. Doğru mu?
Ya, ya.
Peki sevgili arkadaşlarımız, yine daha önce bir videomuzda olduğu gibi e, sığınağa geldik.
Kapı çaldı.
Sığınağımız yine çok güzel bakın. E, bir şark köşesi gibi. E,
Anne bana açacaktım.
evet, Dila bir şeyler söylüyor. Dila ne diyorsun?
Ee, gerçekten annemi çok seviyorum. Bir de annemi öpüyorum çok.
Peki neden seviyorsun?
Ee, annem de beni seviyor, çok özlüyor.
Tamam, babanı seviyor musun?
Evet.
Peki.
Babamla oyun oynuyorum. Çok ee, en sevdiğim şarkılar söylüyorum. En sevdiğim yemek, yemekler yiyorum. En sevdiğim şarkılar, sonra da yatağa uyumak diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi üç kuzenin yanındayız ve onlara yeni yıl dileklerini soracağız. Evet Bade, yeni yıl dileklerin nelerdir?
Benim yeni yıl dileklerim. Um,
Ee, yeni yılda sağlık, mutluluk, para, iyi bir eğitim.
hayır, para değil. Bir dakika, ben kar küresi istiyorum.
Evet.
Çünkü bir kere kar kürem vardı. Ama onlar bozuldu tabii ki de.
Evet.
O yüzden yine istiyorum.
Tamam, başka?
Ve biraz Yağmur, Yağmur'la Yiğit'le Dila'yla dışarıda kar topu.
İstiyorsun. Yeni yıl dileklerin bunlar.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Birazcık da Yağmur alalım mı yeni yıl dilekleri için?
Evet.
Şimdi de Yağmur'un yeni yıl dileklerini alalım sevgili izleyicilerimiz.
Para istiyorum.
Evet.
Ondan sonra bisiklet istiyorum.
Evet. Evet.
Ondan sonra Yiğit, Bade, Dila kartop oynamak istiyorum. Bence sen yalan söylüyorsun.
Harikasın. Çok güzel.
Bence yalan. Ee, bir de kardan adam yapmak istiyorum.
Harikasın. Çok güzel. Kuzen e, Dila ile devam ediyor. Dila, senin yeni yılda dileklerin var mı? Şöyle konuşuyoruz. Evet, Dila'nın yeni yıl dileklerini dinliyoruz.
Ee, yeni yıl dileklerimde e, kar yağdı.
Şöyle böyle böyle konuşuyorsun. Evet. Evet, kar yağmasını istiyorsun.
Sonra e, kar küresi olsun.
Kar küresi olsun istiyorsun.
Kar tatillerine.
Evet. Bir de Noel Baba'yı mı görmek istiyorsun?
Evet. Ben de öyle istiyorum. De kedileri görmek istiyorum.
Kedileri mi? Tamam, çok güzel. Şimdi, evet sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bu evde bir Noel ağacı var. Bu Noel ağacını kimler süsledi? Evet, Noel ağacını Bade süsledi.
Ben söylemek istiyorum.
Başka? Dila süsledi.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar ben anlatabilirim.
Evet, hemen dinleyelim.
Bunu biraz ağaçların dallarına annem yardım etti. Şu süsleri ben çok beğendim. Ve bunu da annem astı. İble, bunlar çikolatadan çıkmıştı. Bu çikolatadan. Ee, o yüzden de biz bunu astık. Buraya Noel günü geliyor diye. Çok az kaldı. Ve masamızı da süsledik böyle.
Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Ve size camı göstermek.
Yeni yıl size uğur getirecek öyleyse.
Size o zaman camı göstermek istiyorum.
Tamam. Camdaki Noel süslerini gösterelim hep birlikte.
Camı göstermek istiyorum size.
Evet, hemen bakıyoruz.
Evet. Bu kardan adam resmi.
Evet.
Bunlar da Dilan yaptı okulda.
Aa, Dila mı yaptı onları?
Normalde, hayır, Dilan yaptı okulda normalde şeyleri, etkinliklerinden süsleri.
Evet. Evet, çok güzel.
Süsleri olduğu için biz de buraya böyle astık. Siz burada hangisini beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Ee, ben şimdiden seçmek istiyorum. Ben şu e, sarı renkli kar kürelerini beğendim.
Hmm.
E, gerçi kar kürelerinin hepsi çok güzel ama altın rengi olanları çok beğendim. Umarım yeni yılda altın kar yağar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ve size şey göstermek istiyorum. Gelin benimle mutfağa.
Evet, hemen bir dakika beraber gidiyoruz ama vlog bu, vlog çekimi. Beraber e, vlog çekimi, evet, mutfağa doğru gidiyoruz.
Şimdi bizim yaptığımız bir tane Dilan yaptı okulda kardan var. Ve bugün de biz Yağmur'la bunlardan yaptık. Bu da Dilan yaptı okulda kardan.
Evet, çok güzel. Harikasınız. Evet, şimdi evet nereye gidelim? Ev vlog devam ediyor.
Evla devam ediyor.
Evet, şimdi evet Dila gel Dila.
Gel ben tutacağım.
Dila şöyle yapalım. Ee, şimdi öyleyse yeni yıl mesajlarımızı veriyoruz. Gel.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Yiğit Berke de gelsin. Ee, Bade gel yanıma Bade.
Belki gel.
Evet. Şimdi şöyle diyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, videomuzu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz öncelikle. Ama yeni yılda e, herkese sağlık, mutluluk, para, e, neşe gibi dileklerimiz var. E, ailenizle mutlu bir yıl geçirmenizi diliyoruz. Yılbaşında hepinize sevgiler, saygılar diyoruz.
Bizi paylaşın.
Evet, Dila'nın mesajlarını alalım.
Yeni yıl dileklerini.
Ne olsun yeni yıl dileklerim?
Ne olsun?
Yaklaştır ama yaklaştırırsan daha iyi duyulur. Yaklaştıralım.
Maaşlarımız yüzde yüzde yüz elli arttı.
Çok komik ya.
Yeni yıl dileklerim enflasyonu aşağı düşsün. sekiz bin beş yüz lira kimse geçinemez. Ev kirası yedi bin lira. İnsanların haline yazık.
Evet Dila.
Aynayı süslemedik ama e, Noel Baba'yı süslemedik. Noel Baba'yı ama süsledik. Bunları süsledik. Ayları süsledik ama bir tek bunları süslemedik. Ama
Evet tamam, teşekkürler. Nerede mikrofon nerede?
bunları süsledik. Bir tane cadının elinde de.
Ama bir şey göstereceğim. Şu şeyler çok güzel değil mi melekler? Sizin evde melekler var bakın.
Evet, melekler uçuyor.
Evet, melekleri gösterir miyiz?
Melekler buraya.
Arkadaşlar burada üç melek var. Üç meleğin elinde birer melek var. Melekleri kameraya yaklaştıralım.
Şöyle yak.
Aman Allah'ım, üç melek. Ve yanımda da üç melek.
Ama anne.
Bade, Dila, Yağmur ve üç melek kartpostalları. Harikasınız çocuklar. Peki şimdi Evet, annelerle sohbet edelim. Annelere soru soralım. Soralım mı?
Evet.
Evet, şimdi burada annelerimiz, babalarımız var. Yiğit Berke var. Evet, sorularını kim soracak?
Kim soru sormak ister?
Kim soru sorsun annelere? Tamam, al kamera, sor, şeyini başlat. Röportajını yap hemen. Vlog devam ediyor. Evet.
Bir dakika devam et.
Şimdi annelere soru sor, ben seni çekiyorum. Çok iyi.
Evet. Ama zor olmaz.
Ee,
Dileğin nedir?
ha, yeni yıl dileklerini
Dileğim benim
Evet.
soralım.
mi?
Yeni yıl dilekleri nedir?
Ay ne istiyorum biliyor musun? Sağlık ilk başta. Sonra sizinle mutlu bir hayat yaşamak. Para istiyorum.
Korkunç olanı, korkunç olanı.
Huzurlu bir hayat istiyorum.
Yiğit korkunç olanı, korkunç.
Başka bir şey istemiyorum. Mutlu bir hayat sizinle birlikte.
Baba. Şimdi diğer. Korkunç olanı Yiğit.
Şimdi bana mı soruyorsun?
Korkunç olanı. Senin
Azıcık yaklaşayım şöyle. Ee, yeni yıl dileğim öncelikle tabii ki de sağlık.
yeni yıl dilekleri nedir?
Sonrasında ülkemizin hak ettiği e, huzuru ve mutluluğu bulması, pahalılığın bitmesi, insanların huzur, refah ve barış içinde yaşaması. Ee, ülkemi çok seviyorum. Ülkemde insanlarla mutlu bir şekilde yaşamak istiyorum. İnsanları mutlu görmek istiyorum. Herkesin gülmesini istiyorum. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bir başka videoda
Görüşmek
Abone olun ve çok güzel bir aboneler atın.
görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Abone olun. Videoyu beğenin.
Abone olun ve like atın.
Tamam.
Bizi paylaşın.
Yeni yıla son üç dört gün kala iki bin yirmi ikinin son günlerinden sevgiler, saygılar diliyoruz. Umarım herkesin dilekleri kabul olur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı
Unutmayın.
unutmayın.